Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Sağlık Bilimleri Üniversitesi akademik açılış törenine katıldı. Türkiye'nin koronavirüs aşısında başarılı olacağını söyledi. E, Rektör Profesör Doktor Cevdet Erdöl de koronavirüs sebebiyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının şehit sayılmasını istedi.
İnanıyorum ki Covid on dokuz aşısını da çok değerli bilim insanlarımız yakında insanlığa hediye edeceklerdir.
Konuşmasına bu sözlerle başladı. Türkiye'nin koronavirüs aşısını bulacağını söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin kuruluşunun yüz on sekizinci yıl dönümü nedeniyle Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Üsküdar'daki yerleşkesinde düzenlenen Fahri Doktora törenine katıldı. Türkiye'nin sağlık alanındaki başarısına değindi.
Modern şehir ve üniversite hastanelerimiz, mahalle bazında hizmet veren aile hekimliklerimiz, yüz seksen beş bin üç yüz altmış dokuz doktorumuz ve toplamda bir milyon yetmiş bin civarında sağlık çalışanından mürekkep bir sağlık ordusuna sahip olmuştur.
Törende konuşan Rektör Profesör Doktor Cevdet Erdöl'ün de bir talebi vardı.
Covid on dokuza başkalarının hayatını kurtaracağım derken kendi hayatını da kurt-, e, kaybedenler, şehit olanlar var. Biz kalıcı hasarı olan, bu mücadelede kalıcı hasarı olanların gazi sayılmasını, vefat edenlerin de şehit sayılmasını arzu ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.